Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Almanya'da yaşayanlar veyahut da Almanya hava durumundan haberdar olanlar biliyorlar ki havalar bir türlü açmıyor. Açmayınca da bizler de açmıyoruz. Kapı penceremizi açmıyoruz. Kanala da isminin hakkını vermek gerekiyor. Onun için oturduğumuz yerde durmayalım. Kalkalım, bir yolculuk yapalım. Sizleri alayım. Almanya'dan başka bir ülkeye götüreyim istiyorum. Ama birazcık sabredeceksiniz. Şimdi yola çıkalım. Birlikte seyahatimize başlayalım.
They banished me, never to be seen, to a place where the air's always filled with screams. So hot that the land only grows weeds. A place filled with demons and ghosts, tumbleweeds. Betrayed by some comrades, they're too rude. Hey, I'ma get you all back. It's not if, no, it's when. Better watch out, 'cause I'm coming for revenge. I'ma train hard, I'ma go far. I will learn with every new scar. Got a cold heart, yeah, I feel an arc. Enemies give me energy from the start. Got an addiction to winning, so I will work till I get it. The sweat is dripping, I'm in it. I'll never stop till I finish. I feel the demons possessing, they took a hold of my vessel. The energy of a devil, yeah. A new man, a new me. Better watch out, you ain't never seen a beast. I don't always have control, he could be me. Got a chip on his shoulder and he got some sharp teeth. Anyone in my way, and anyone who betrayed, anyone I have to face, I'll wipe them out like the plague.
Evet arkadaşlar, 5-6 saatlik bir yolculuktan sonra aldım sizi yurt dışına getirdim. Yurt dışı nereye mi? Bilin bakalım. Şu an İstanbul'dayız. Hani İstanbul'a şöyle bir 10-15 dakika uzaklıktayız. Şurada arkada 15 dakika giderseniz İstanbul'a varırsınız. Biz de varacağız inşallah. Ama şimdi hava kararıyor. İstanbul'dan pek bir şeyler göremezsiniz. Sabahleyin inşallah İstanbul'a yolculuğumuz devam edecek. Yani 10-15 dakika. Şimdi ben bir burada dinleneceğim. Burada bir arkadaşım var. Oturuyor. Onunla misafir olacağım. Biraz dinleneyim, uyuyayım. Sabahleyin görüşürüz. Günaydın arkadaşlar. Yurt dışından merhaba. Nasıl mı bir geceydi? Nasıl bir gece diye geçirdiğimi sorarsanız, vallahi Arkadaşımla geç vakte kadar sohbet ettik. O da benim kafadan doğayı seven, sessizliği seven, şifalı bitkilerle ilgilenen bir dostum. O daha uyuyor şimdi. Ben dışarıya çıktım, bir kahve aldım. Dedim bu havada bir kahve dışarıda iyi gider. Yurt dışı diyorum ama benim için burası bir yurt dışı. Anlayacaksınız neden. Biz Berlin'deyiz. Biliyorsunuz 1989-90'a kadar Berlin ikiye bölünüydü. Doğu Almanya ve Batı Almanya. Sonra tabii bu birleşti. Yani tam o duvarın dibindeyiz şu an. İstanbul dediğimde Küçük İstanbul. Yani Türklerin 1453'ten sonra fethetmek değil de kendi kurdukları bir şehir, bir semt öyle diyelim. İstanbul Kreuzberg'de. Bugün inşallah oraya gideceğiz. Oradan kısa kısa görüntüler alacağım size. Biraz sohbet ederiz. Ben de ilk defa geliyorum Berlin'e. Sağ olsun dostum davet etti beni. Gel dedi, hem Berlin'i göstereyim hem sohbet ederiz. Özlem gideririz dedi. Şimdi ben kahvemi biraz daha yudumlayayım burada. Üzerimi değiştireyim. Sonra bir Berlin turu yaparız sizinle. Şimdi S-Bahn yolculuğuna ve U-Bahn yolculuklarına Berlin'de başlayalım. Hadi.
Karşınızda Sly, Bülo, Ceza ile bir de Darko. Killa in the city. Benim ligim sert, bir küçük hayvan Pussycat. Senin bir büyüğün sana yakışan bir etiket. Bu kez de keskiniz pis temas yakın yarar baş. Gelirsen görürsün hamburger hız kes ya. Sen kendi götünü kurtar önce kartlaştın. Sen iyice kasma altı patlar sana uyar her size. Bu nasıl problem, asıl bunaklık problem. Rapi kul edeni kahve akila ceza kekler. Biz Berlin'de her yerde, İstanbul'da her yerde. Biz Hamburg ve her yerde eser rüzgar hep sert yerden. Bu hep sakin olana, dilini beynine hakim olana. Bu rapine hakim olup o kıçını götünü yerde tutana. Hak edene verilen haksa git kendini akademide tart. Biz burada zaten en yüksek okulda en üst kat.
Arkadaşlar yukarıda okuyabiliyorsunuz. Pariser Platz, Paris Meydanı. Yani burada sadece Küçük İstanbul değil, Paris bile varmış. Göreceğiz şimdi.
Lauter Neid platzt und wirst du Möse Geld. Du bist kein Gangster, du bist ja vom Bödefeld und du weißt selbst.
Paris Meydanı'na hoş geldiniz. Arkamızda Brandenburger Tor. Almanya'nın doğu ve batısı olduğunu, tarihini bilenler buranın anlamını çok iyi bilirler. Paris Meydanı, Barış Meydanı olarak da geçiyor. Şimdi buralarda gezeceğiz. Sizlere de kısa kısa bilgiler vereceğiz inşallah.
Killa in the city, Kreuzberg City im Darko beat at sesini gelsin biçimli hama.
Gördüğünüz gibi Batı Almanya bu kapının arkası oluyordu. Biz şu an Doğu Almanya'dayız. Burası Doğu Almanya'ydı ve ölüm çizgisi, ölüm hattı burasıydı. Oradan buraya geçmek isteyenler veyahut da buradan oraya geçmek isteyenler, burada askerlerin kaleleri gibi bir şeyler vardı. Buradan karşıya veyahut da oradan buraya geçmek isteyenleri vuruyorlardı. Çok ölenler de oldu. Hani bilinen 80 kişi üzerinde vurulduğu söyleniyor ama bilinmeyen sayılar da var tabii ki. Şimdi biz bir Brandenburger Tor'a yaklaşıp orada biraz resim çekineyim. Sonra sizlerle yine görüşürüz. Hem siz de Brandenburger Tor'u yakından görmüş olursunuz. Berlin'in en büyük simgelerinden birileri. Berlin'e gelenler mutlaka buraya gelmelidir. Buradan başlamalıdır. Biz buradan başlıyoruz çünkü Doğu ile Batı'nın birleşimi burada oldu sonradan. Burada duvar vardı. Gördüğünüz gibi daha eski Amerikan bayrağı bile asılı burada. Karşı tarafı Amerikalılar, Fransızlar ve İngilizler yönetiyordu. Bu tarafı da Ruslar yönetiyordu. Artık Avrupa Birliği, Fransa, Amerika, İngiltere bayraklarıyla buralar dolu. Rus bayrağı ben göremiyorum. <laughs> Göremezsiniz de. Ukrayna Savaşı'ndan sonra burada Rus bayrağını da pek göremiyoruz.
Maskeli tayfa bu işte, sis de gelir birden. Ağzın açıkta kalır, gözlerin görmez, uçarsın sihirimden. Sağanak yağar yağmur, rüzgar hafiften okşar. İnçik inçik hayatta bitmez yokuşlar. Terler aksın alnından aşağı doğru, toprağı tırnakla kazacaksın. Belki tatlıdan daha çok acıyı tadacaksın.
Görüyorsunuz burada etkinlikler de oluyor. Müzikallar, hafta sonları, eğlenceler, konserler, protestolar, her türlü şeyler. Sağ olsun burada bir can dostum var. Bana yardım ediyor. Bana buraları gösteriyor, tarif ediyor. O da yardımcı oluyor. Ondan tiyoları alıyorum tabii ki. Allah razı olsun ondan. Biz burada bir resim çekinelim. Birazdan yine görüşürüz. Doğu Almanya'yı bırakıyoruz, terk ediyoruz, ardımızda bırakıyoruz ve Batı Almanya'ya geçiyoruz. Batı Berlin'e. İlk defa Rus topraklarına ayak basmış oluyorum. Yani 1989'da buraya gelmiş olsaydım burası Rus toprakları olarak geçiyordu. Rus yönetiminin elinde olduğu için komünizmin. Şimdi komünizmden kaçıyorum Almanya'ya, öyle diyelim. Duvardan geçiyorum. Burası karşımızda şimdi hemen Brandenburger Tor'un karşısında Reichstag'ı görüyoruz. Reichstag yani meclis diyebiliriz. Hitler'in burada yönettiği, konuştuğu ve imzalarının attığı yer mecliste. Buranın her yeri tarih kokuyor. Yani hem yakın tarih hem çok uzak tarih. Benim için de mutluluk verici bir duygu. Çünkü her yer buram buram tarih kokunca ben de mutlu oluyorum. Anılar Ben Almanya'da doğup büyüdüğüm için anılar aklımda tazeleniyor. Şimdi burası Doğu Almanya'ydı. Kreuzberg şurada. Batı Almanya oluyor. Potsdamer Platz burası. Charlottenburg, orada altın heykel de var. O da bir simge.
Ondan sonra aynen. Onun arkasında Wedding.
Burası da Reichstag ve Kanzleramt Wedding.
Wedding oluyor.
Şu arkada. Buralar. Görüyorsunuz tıklım tıklım. Havanın güzel olmamasına rağmen ama cıvıl cıvıl yine. Buraya gelenler mutlaka buraları geziyorlar. Biz şimdi buralarda biraz geziniyoruz. Şurada yeşil bir alanlık var. Biraz yürüyüş yapacağız. Berlin'in her yeri yani şaşırttı beni. Birçok yerinde yeşillikler görebiliyoruz. Girişte de öyleydi. Başkent, büyük şehir ama yeşillik atmosferi de çok var burada. Onu söylemeliyim. Şimdi Siegessäule'ye doğru biz bir yürüyüş yapıyoruz. Buranın bir havasını derin derin ciğerlerimize çekelim.
Preisen kann. Jesus liebt euch. Er will alle, alle Sünden vergeben, alle.
Hazreti İsa için konuşma yapıyorlar burada. Haleluya diyorlar. Şuradan düz gidiyoruz.
Wasser.
Bir de Brandenburger Tor'u arkasından görün.
Okuyamadım kirden. Sinir rüzgarları sık sık misafirim olmaya başladı birden. Gece yıldızlara bakarak hadi yolunu ara bul çıkar. Bize toprağa vermeden önce ölü sahipleri cesedi yıkar. Yani sert işte. Killa peng peng. Bu da Hamburg, Kreuzberg, İstanbul, Hardcore Slang. Killa her zaman.
İşgalcilerin tanklarını ve toplarını buraya dizmişler. Birkaç tanesini. Biliyorsunuz Almanya işgal altındaydı. Amerikalılar, İngilizler, Fransızlar bir tarafı, Ruslar da diğer tarafı İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra işgal ettiler. Yıllarca yönettiler. Hatta hala bile Amerikan politikasıyla Almanya yönetiliyor. İki tane tank koymuşlar. Ortada da iki tane top var. Ondan sonra oraya da bir anıt yapmışlar. Berlin'i kurtardık, Almanya'yı kurtardık diye.
Ich glaube, Platz ist.
Orada da komünizm işareti var zaten.
Killa her zaman tafya. Killa 36 mafya. Bang, Kreuzberg, Hamburg, İstanbul, Hardcore Gang.
Evet, Siegessäule'ye doğru geliyoruz. Şurada da okuyabilirsiniz. Wedding düz gidiyor. Charlottenburg, Berlin, Schöneberg. Orada da bir tane saray diyor. Yani Almanya Başbakanı'nın sarayı burada. Şurada arkada kalıyor. Kusura bakmayın, sarayı size çekemeyeceğim şimdi. Çünkü bizi almaya geliyorlar. Alıp bir yere gideceğiz. Birazdan görüşürüz.
Başına bela, affettik bu defa. Sakın olmasın bir daha. Akıllı ol, tövbe et ya da elveda.
Von Üsküdar bis Kreuzberg, von Bergedorf bis Altona. Und du fickst mit dem falschen Team, wenn du Ärger suchst, sind alle da. Auch du hast Rap für dich entdeckt, weil du denkst, du bist dann cool. Diese Jungs sind tough, sie kommen aus Berlin, Hamburg und Istanbul. Killa Hakan, Ceza und
Evet arkadaşlar, Kreuzberg'e varamadık. Şu an Tempelhof'tayız. Bushido'nun mekanı. Yanımda abilerim var. Onların görüntülerini ne yazık ki gösteremiyorum. Özel kişiler, sıradan kişiler değiller. Onlar beni burada gezdiriyorlar, sağ olsunlar. Bir yemek yiyeceğiz. Meşhur bir yerde burada. Berlin'i ve çevresini ve burada Bushido'ydu, Abu Çaka'yı falan tanıyanlar bilirler neden bahsettiğimi. İşte biz de böyle dostlarımız var, sağ olsunlar, ağırlıyorlar bizi. Bir şeyler atıştıralım. Birazdan görüşürüz.
Durchdrehen sehen, wenn ihr euch wirklich freut, denn diese Connection ist türkisch-deutsch. Widerstand zwecklos wie in Vietnam. Es geht steil aufwärts wie auf nem Diagramm. Mach Platz da, Junge, jetzt sind wir dran. Keiner von euch Affen kommt jemals hier ran. Yeah.
Al sana kavila, killa hakan ve ceza. Şansını zorlama, olur başına bela. Affettik bu defa, sakın olmasın bir daha. Akıllı ol, tövbe et ya da elveda. Kavila, killa hakan ve ceza. Şansını zorlama, olur başına bela. Affettik bu defa, sakın olmasın bir daha. Akıllı ol, tövbe
Ich glaube noch zu Ding, Neukölln, oder? Burası Sonnenallee, hala Neukölln'deyiz. Burası Arap çetelerinin merkezi. Berlin'de ne yazık ki ne çeteler var. Arap çeteleri, Türk çeteleri, Zenci çeteleri. Her yerde Arapça yazıları görebiliyorsunuz. Gelinlikçi bile var. Pasatin Nur. Sürücü kursu bile Arap. Lokantalar, her şey burada. Arap çetelerinin elinde. Burada geceleri gezemiyorsunuz. Geceleri her şey başınıza gelebilir. Gündüzleri de tehlikeli de gece çok tehlikeli. Her gün en az burada 3-5 olay oluyor.
Bu da Berlin'in bir yüzü işte. Evsizler burada sokakta yatıyorlar. Bunlar kendileri istediği için dışarıda yatmıyorlar. Burada ben yüzlerce gördüm. Size birkaç tanesini çekeyim dedim, göstereyim dedim. Sağlı sollu her yerde sokakta yaşayanlar var. Aşırı kiralardan, işsizlikten veyahut da sosyal statüden dolayı burada sokakta yaşayanlar, gecelerini, gündüzlerini sokaklar, evler bunların. Şimdi Kreuzberg'e doğru yürüyoruz. Buralar hep Küçük İstanbul diye geçiyor. Koskocaman Almanya'nın başkentini, Berlin'e bir tane video yapacak değildik. Videomuz da uzadı. Daha çok şeyler göstermek istiyordum da size. Video uzadıkça uzuyor. Ama Kreuzberg'e ikinci bölüm yapacağız. Yürüyelim. Biraz sabredeceksiniz. İkinci bölümde görüşmek ümidiyle Berlin'den hoşça kalın.